New video guys, nice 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 nice.
Geldim kanka.
Watch out!
Nereye uçacağız?
Marked a location.
İyi, o...
Kaldırma var ya.
Tamam oraya doğru uçalım madem. Yapacak bir şey yok. Geç kaldık. Şöyle şuraya bir giriş yapalım. Buradan bir... Aa, iyi iyi iyi. Buraya da iki üç kişi gelmiş hazır. Biz buraya yanlışlıkla atladık ya.
Evet.
Gel. Şu pompayı ver. Oğlum ne oluyor amına kodum?
Adam var abi senin olduğun yerde.
Evet. Aa, sen benim yanımda değil misin?
Sen hemen geliyor. Hayır abi.
Sen sen benim yanımdan ayrıldın mı? Demek sen benim yanımdan ayrıldın ha. Yazıklar olsun lan sana. Evet, bir ses daha verin. Şöyle bir şey yapacağız ona. A K M'de dört x vardır şimdi. Onu çıkaralım. Şunu holo'yu takalım.
Help! Watch out!
Sen burada da. Sana doğru oynuyor şimdi. Evet.
Ötekini de gördüm.
Tabii şurada.
Marked a location.
Sağdan geliyor sana doğru.
Dur dur. Tamam gelsin. Çok çok iyi bir geliş sağlasın hatta. Ben yerleşemedim daha da. Neyse. Nereden sıkıyor lan o? Sa- sana mı sıkıyor?
Hayır abi sana sıkıyor. Abi bak şu tarafta tam.
Marked a location.
Sol tarafta. Yani senin sağında. Abi şu an aynı yerde. Abi tabii şurada.
Watch out!
Sana doğru geliyor.
Gelsin ya, sıkıntı
Marked a
Açıkta.
yok.
location.
Ben alırım onu.
Ben öldüm zaten.
Nerede o?
Marked a location.
Abi tam şurada. Evin dibinde.
Bir kişi daha olması lazım. O da herhalde bunları kaldırmaya gitti diye tahmin ediyorum. Bu piçler seni öldürdü değil mi?
Aynen abi.
Tamam abi öldürsün. Sıkıntı yok. He, öcümüzü alırım ben onlardan. Sen rahat rahat bir sigara yak. Sigara şey dur. Ben şuradan birkaç bir şeyler lootlanayım. Hemen seni kaldırmaya gideceğim.
Abi bilerek yakmıyorum şimdi sigara. Sonra hiç oluyor.
Yo yo yak yak. Aman kodum götleri benim kardeşimi nasıl vurur lan? Bu ne lan?
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Oğlum.
Salak abi.
Oğlum aklım çıktı lan. Vallahi billahi aklım çıktı mıstık.
<laughs>
Ananı avradını sikeyim.
Bu kadar salak olmaz ya.
Abi. Ulan birden öyle görününce, görünce onu. Şunu at, şunu da at. Amına kodumun götü. Evet abi şöyle Mustafa'yı kaldırmaya doğru gidiyoruz. Aa bak burada yerde de bir şeyler var.
Benim altı x alsaydın abi.
Nasıl?
I'm recalling a teammate.
Benim altı x alsaydın.
Thanks.
altı x almadım ben ya. Gel buraya dört x bıraktım. Bak Scar var burada. M dört yüz on altı var. Gel abi burada her şey var. Direkt buraya gel Mıstık sen. Burada her şey var. Buralarda market var mı peki? Yok değil mi? Yok. Oğlum bunlar neye yere bir şeyler atmışlar lan? Şu otomatik susturucuyu almay alacaktım da almadım hadi ya. Tabi bu, bu arada
Abi onları ben atmışım.
bu M iki yüz kırk dokuz önceden droplardan çıkıyordu ha. Şimdi bakmayın. Aa yukarıda kasa var. Kar doksan sekiz bıraktım buraya. Ne oluyor lan?
I got supplies.
Selamünaleyküm. Bitirmeyeceğim. Go bir şey söyle. Arkadaşın yakın mı? Merve. Arkadaşın yakın mı? Yok araba arabayı alıp gideceğim ben.
Gördüm gördüm. Gördüm arkadaşını.
Abi de bizim aracı alıp gidiyorsun ya. Ayıp değil mi sana ya?
Gördüm arkadaşını, gördüm.
Abi yok yok yok. Alsaydın bari. Bu niye vurdun?
Niye vurmayacağım oğlum arkadaşını? İyi misin aman hakem?
Abi salıverecektik ya.
üç x var. Şu bombayı alalım. Çantada yer yok. Hadi gidelim bari hadi. Mıstık. Hadi gidelim.
Geldim geldim.
Sür abi. Bir markete gidelim ya. seksen sekiz dolarım var. Harcayayım ben şunu.
Abi gacıya kalacağım dedim. Sen de gittin adam vurdun.
Birileri deniyor bir yerden.
Abi bana bir tane yelek alıversene.
Şimdi bir dakika abi. Sana bir tane yelek aldım. Şunu aldım. Şunu aldım. Şunu aldım. Şunu aldım.
Bir tane dikey tutamak.
Şöyle yapacağız. Şunu at.
Para kaldı mı Ali abi?
Abi sekiz dolarım var.
Bir tane dikey tutamak versene abi.
Ney?
Dikey tutamak.
Al abi onu da. Tamam mıyız? Oğlum çekil lan. Adam bir bombası sıkıştırdın bizi. Tamam market alışverişimizi gerçek. Oğlum bana yelek aldırın üst seviye. Burada yelek varmış amına. Şu kayada adam var mısık.
Marked a location.
Abi o bayıldı da.
Kim baydı onu?
Abi tepede de arkadaşı var, ben bayıldım.
Nerede tepede?
Bayılttım.
Help!
Barış abi sevdeyim abi.
Abi sana bir şey söyleyebilir miyim?
Evet abi.
Ya bak. on numara giden bir oyunu şimdi piç edebiliriz. Neden biliyor musun? Çok güzel oraları açıldığın için. Ne gerek var abi? Zaten alanın içindeyiz. Alandayız. Adamlar nerede? Gelme.
Abi karşıda adamlar.
Gelme, sana geleceğim şimdi.
Geliyor.
Dur dur, adam geliyor. Köprünün oradan geliyor.
Ben de sana doğru geleyim. Biterse bitsin.
Bak gerçekten de.
Ben orası kuytu diye geçtim.
Abi bir on metre beş metre uzağımda olsan anlarım mısıkta.
Awesome.
Birisi şurada. Birisi de yukarıda.
Hadi alan, alan da sana verirse çok güzel olur. Nereden görüyor?
Ta tepede gördüm ben onu ya. Gel gel gel. Gel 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 gel. Bir tık daha gel.
Bomba, bomba atacak herhalde. Helal be abi sana.
Mükemmel bir seks videosu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rakiplerimizin
We're the best. We're the best.
götüne şu şeyi, neydi o, dipçiyi soktuk abi. Yok dipçik değil lan. Neydi lan bu? Süngü.
Peki.
Evet, süngü süngü. Evet arkadaşlar. Mükemmel bir atlayışla, mükemmel bir oyunla rakiplerimizi darmadağın ettik. Otoriter. Hiç çizgimi bozmam. Sikerim.